Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz üzere ev turu vlog çekiyoruz. Woohoo! Neyse, o zaman çok uzatmadan başlayalım. Bu arada biraz hastayım. <clears throat> Ara sıra öksürüp hapşırabilirim. Çok takmayın ona. Özür diliyorum şimdiden. O zaman başlayalım. Şöyle kapıyı açayım bir çocuklara bakayım. Onlar sanırım dışarıdaydı ya. Evet, buradalarmış. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Oyun oynuyoruz anne. Görmüş olduğunuz üzere bunlar da benim çocuklarım. Oğlum Ahmet, kızım Lina. Merhaba deyin kameraya. Merhaba. Neyse. O zaman devam edelim. Burada görmüş olduğunuz üzere bahçemiz var. Bu bir tarama cihazı söylediğim, görmüş olduğunuz üzere. Bu bizim kartımız. Ev kartımız. Bunu okutuyorsunuz. Kapı açılıyor. Kapatalım. Alın çocuklar. Siz oynamaya devam edin bakayım. Kızım ne yapıyorsun? Hiç seyresim geldi. <laughs> Tamam. Aa, kurbağa. Aa, ben kurbağalardan korkarım da neyse bir şey olmaz. Çocuklar videoya girmek ister misiniz? Ben geleyim. Tamam. O zaman şöyle kartı verin de kapıyı açalım. Kızım bir dur, kenara çıkın bir. Şöyle. Aa, kurbağa. Kızım bak şimdi virüs falan taşıyordur o bak. Çekilin. Hasta olursun sonra. Şöyle. Ding. Açıldı. Çocuklar gelin bakalım. Burada girişimiz var. Burada bir tane odamız var. Burayı kedi odası yapmayı planladık. Çünkü biz yakında bir tane kedi alacağız. Dur şurayı kapatayım da. Hırsız falan girmesin çocuklar, değil mi? Evet anne. Burada asansör alanımız var. Yani yukarıya çıkış var işte. Asansörün içi boş. Bu şeker kovanını çocuklar yiyor. Genellikle özel günlerde falan veriyoruz. Burada waffle var. Konuşmayı unuttum bak. Minik bir oyunda bozukluk olmuş. Onu düzeltirim. Burada görmüş olduğunuz üzere bir tane buzdolabımız var. Burada da buzdolabımız var. Allah. Şey alalım. Çocuklar gelsenize. Geldik anne. Burada görmüş olduğunuz üzere buzdolabımız var. Bu da <laughs> Delirdim. Neyse. Görmüş olduğunuz üzere burada oturma odamız var. Gelinim ne yapıyorsun? İyi iyi hadi iyi iyi. Hiç video çekiyordum çocuklarla. Tamam. Allah'ım yarabbim, neyse. Evet, gelin çocuklar. Burada görmüş olduğunuz üzere masamız var. Burada banyomuz var. Allah. Çocuklar iyi misiniz? Bir dakika, şey çıktı. Şurayı açıp göstereyim size. Aa, bir dakika. Aa, bu ne çocuklar, bu ne? Aa, fare fare. Çocuklar yaklaşmayın, virüs taşıyordur o. Bora! Aa, ne oluyor ya? Allah Allah, ne oldu? Ne oldu? Fare var. Tamam tamam, dur atayım şunu. Allah! Ne yapıyorsun? Bırak! Bırak! Bırak çocuğumun elini. Anne ısırıyor. Kızım, ay oğlum atmaya çalış. Gelin çocuklar, gelin gelin gelin. Siz burada oturun, tamam mı? Anne sen ne yapıyorsun? Hiç oturuyorum televizyon. İçeride bildiğin fare var. Çocuklar siz videoyu yönetin. Ben hemen bir halledip geliyorum. Bora ne yapacağız? Bilmiyorum. Anne elim acıyor. Tamam üzülme kardeşim. Ay sen hallet şunu, ben çocuklara bakıp geliyorum. Tamam. Sen az önce benim oğlumun eline bastırdın. Gel bakayım sen. Hı? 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 Bora ne yaptın sen? Ben az önce fareyi... Neyse lağımda arkadaşı bulur o ya. Neyse tamam. Çocuklar iyi misiniz? Anne kolum acıyor. Aa, gel tatlım. <coughs> Neyse sen bana kamerayı ver. Sen burada otur, ben şeye bakıp geleceğim. Tamam anne. Gel bakalım Ahmetciğim. Pansuman yapalım. Şu kafandakini çıkar. Kafanda kedi mi var senin? Neyse bakalım. Heh şu. Alamıyorum. Allah. Bunu sürersek belki iyi gelir. Getir bakalım. He. Şöyle şu eline de yapayım. Tamam. Şunu bırak tatlım. Hı, tamam. Acıyor mu? Yo, artık acımıyor. Ha, tamam o zaman sen de git kardeşinle oyna, tamam mı? Tamam. Ne oldu? Ay Allah. Ne oldu? Elim iyileşti. Annem pansuman yaptı. Ha tamam gel o zaman. Neyse tamam çocuklar. Bu arada geç oldu. Sizin yatma vaktiniz geldi sanırım. Tatlım çak şunu kafana. Ya anne daha öğlen ya. Anne daha öğlen. Sizin öğle uykunuz var ya çocuklar. Unuttunuz mu? Allah. Unuttunuz mu? Sizin öğle uykunuz var. Olsun anne, biz uyumak istemiyoruz. Anne ne olur uyumayalım. Ne olur. Peki tamam. Birazcık daha oynayabilirsiniz. Oley! Oley! Biz o zaman burada oynuyoruz anne. Tamam çocuklar, siz orada oynayın. Her neyse ev turu videomuza devam edelim. Burada görmüş olduğunuz üzere banyomuz var. Burada kayınvalidemin, kayınpederim mi deniyordu ona, unuttum. Annemin işte görmüş olduğunuz üzere şeyi var, odası var. O bizde kalıyor. Evet, babaannem bizde kalıyor. Evet. Neyse çocuklar, siz oynayın, ben de videoyu kapatayım. Bugünkü videomuz görmüş olduğunuz üzere bu kadardı. Bunun part 2'sinde yani yukarının videosunu da çekeceğim. Onun videosunu da izlemeyi unutmayın. Belki sonra da vlog falan çekerim. Spoiler veriyorum bak. Neyse. Dediğim gibi sonrasında bunu daha fazla video çekmeye başlayacağım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.